Ses? Evet var. Arkadaşlar herkese kucak dolusu selamlar, sevgiler, saygılar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Intro güzel miydi la? Introyu beğendiniz mi?
Bir daha bir daha açalım introyu, dur. Bir daha açalım introyu. Bir daha izleyelim. O arada ben son rütüşlerimi yapayım. Bir daha introyu izleyelim. iki dakika sonra buradayız. İyi seyirler. Introyu bu arada arkadaşlar ben yaptım. Onu da söyleyeyim. Introyu yapan benim. Haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, geldik buraya. Nasıl olmuş intromuz? Güzel olmuş bence. Ben beğendim. Umarım oyunumuz da güzel olur.
Haydi bakalım Bismillah diyelim. Koptuk koptuk geldik. Koptuk koptuk geldik. Şimdi bir de Müslüm Gürses'ten <laughs> Sevda yüklü kervanlar.
Bets closed. Good luck.
<laughs> Intro hayalimiz Müslüm Gürses Sevda yüklü kervanlar hayalimiz amına koyayım.
Well played. Bets on section nine, game of twelve, red and low and even first as on third column on the layout.
Evet.
Compliments to the winners. Now the bets are open for you. Thank you.
Bence doğru söylüyor. Dinleyin yani. Kurpiyer dinleyin. on iki yirmi bir çevre bir asılalım. Bugün hızlı oynarsam batarım.
Bets closed.
Söyleyeyim.
Good luck.
Sakin, yavaş, tranquilo.
Yes.
yirmi bir. Ananın. Tamam olur. Olur. Aynı para varmış zaten.
Two black.
Tamam. Olur. Olur. Bak yirmi bir iki aynı paraymış.
Bets on section two black, low and even number, first as on second column.
Güzel. Güzel yere girdin.
Compliments to the winners. Now the bets are open.
Teşekkür ederim. O zaman şimdi bir yirmi iki yüksek müsaaden ile rica edebilir miyim?
Thank you.
Oyun. yirmi iki.
Bets closed. Best of luck.
Yürü. yirmi ikiye doğru. Ananı sikeyim senin ya. Aa var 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 tamam.
Ace nine black.
Sorry. I am sorry.
twenty-nine black, this one was on section eight of the high number third as on second column.
Üzgünüm. Görmedim. yirmi dokuz varız. Tamam.
My compliments to all the winners.
Tamam. Şimdi otuz.
Now the bets are open. Thank you.
Rica edebilir miyim? otuz. Lütfen. Lütfen. Bir de otuz. Tık. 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 Hadi bakalım. Bir de otuz. otuz çevredeyiz.
Bets closed. Best of luck.
Arkadaşlar. Ee, bant yayınlar için söylüyorum. dokuz Haziran Pazar saat sıfır iki yirmi beş şu an. Bant yayınlara dikkat de vur geri be amına koyayım. Bant yayın açıyorlar la. Dün açtım baktım lavuk benim bant yayınımı yapıyor.
fourteen red. Right playing section was fourteen red, low and even number, second as on second column.
Ya
My compliments to all the winners.
onu açan orospu çocuğu, onu izleyen dal yarak.
Now the bets are open. Thank
Öyle yani abi, öyle yani. Ya onu zaten çok kişi izlemiyor. Orada bot mot basıyor ipneler de. İzleyen de yazık be kardeşim be.
you.
Şimdi bu yayın, her yayında bundan sonra söyleyeceğim bot yayın mevzusunu.
Bets closed. Good luck.
Bir de adımıza Instagram, Telegram, YouTube, YouTube biliyorsunuz biraz aktifleştiğimiz zaman, bizim gibi bir baba döndüğü zaman piyasaya bu babanın taklidi çok olur.
Yani yirmi iki. Aslında o bölge oynanırdı ve yirmi iki.
twenty-two black. Was on section one twenty-two black, a high even number, second thousand first column.
yirmi iki oynamadık. Neyse dur. Ben şunu bir söyleyeyim, ondan sonra devam edeyim.
Compliments to the winners. Now the bets are open.
Ama ikiyi alayım da. Dur bir dakika. ikiyi alayım, ondan sonra konuşmaya devam edeyim. Şimdi bizim gibi bir baba piyasaya döndüğü zaman illaki bunun e, taklitçileri olur. Bu normal.
Bets closed. Good luck.
Dün zaten Telegram'da ve Instagram'da bununla alakalı duyurumuzu yaptık. İnanmayın abi, ben kimseye ulaşmaya çalışmam, açık söyleyeyim. Kimseye ulaşmaya çalışmam. Bundan sonra her yayında da tarihleri belirteceğiz. Öyle yani. Bir daha yirmi iki. Olur tamam, bir daha yirmi iki at sen.
twenty-two black. Was on section one twenty-two black, high and even.
Free spin etkinliği, etkinliğini konuşamadım lan.
Once again, that's the winning number.
Oğlum biraz fazla kaçırdım ben bugün alkolü, bakmayın da.
Compliments to all the winners. Now the bets are open. Thank you.
Biraz kendime mukayyet olmaya çalışıyorum. Free spin etkinliğini yarın yapalım. Öbür günde yayın açayım.
Bets closed.
Yayında da onları oynayalım. Öyle yapalım, olur mu? Free spin. Telegram üzerinden Getas of Olympos kişi başı beş bin T L satın almalı. dört şanslı kişi arıyoruz. Bununla alakalı çekilişi de yarın yapalım. Sonra da hop! Nice be! Adamsın be.
Two black.
Bak.
Was on section with two black, the even number first thousand and second column.
yirmi iki, yirmi iki, iki. Bu kadar abi.
Compliments to the winners. The bets are open.
Aziz Yıldırım'ı izlemedim. Yayını kapattığım zaman ilk işim Aziz Yıldırım'la Ali Koç'un şeyini izlemek olacak. Ee, hangi, nereye çıktıydılar? Habertürk müydü? Habertürk'tü sanırım. Tek işim o.
Bets closed. Best of luck.
Kapattığım an dolaptan sekiz tane bira kapacağım yanıma. Üçüncü Dünya Savaşı'nın nasıl başlayacağıyla alakalı. Bunların birbirleriyle atışmalarını takip edeceğim. <clears throat> Vur geri sekize doğru. yirmi dört var. Tamam tamam, olur olur.
twenty-four black.
No problem. No problem.
Dear section twenty-four black, a high and even number, second thousand third column.
Yes. on beş. Hadi bakalım.
Compliments to all the winners. Now the bets are open for you. Thank you.
Hadi bakalım.
Bets closed. Good luck.
Now T V mi? Orada mı çıktılar? Rahat ol Sergen kardeşim. Tranquilo. on beş geliyor şimdi. Yürü. Hop. otuz beş. Ananın. Ya. Muhtemelen üçe kadar vardım.
Uh, thirty-five uh, black this round was on section.
Evet abi.
It's a high odd number, third thousand second column.
Ayıp. Ayıp. Yani şuna ayıp.
Enjoy winnings and now the bets are open.
Bak.
Thank you.
Bu kadar güzel konuşup da böyle otuz beş atmalar falan olmuyor yani. Olmuyor biraderim. Olmuyor yani. Olmuyor. Olmuyor. Olmuyor.
Bets closed. Best of luck.
Azerbaycan'dan selamlar diyor. Buradan da Azerbaycan'a selamlar diyelim. Teşekkürler.
Instagram ekran gö- şey Telegram ekran görüntüsünü aldıklarımı bakıp onları da yapacağım. Merak etme.
sixteen red. Dealer section sixteen red, eleven even second dozen first column.
Bizde bir şeyler geç olabilir. Biraz da güç olabilir. Ama olur.
Compliments to all the winners. Now the bets are open. Thank you.
Çünkü şimdi diyeceksiniz ki neden geç oluyor, neden güç oluyor? Fark ediyorsanız kumar şey, oturum süremiz doldu. Bir saniye hemen geliyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ki kumarda kaybettiğimiz zaman olmuyor. Bazı şeyler olmuyor. Abi kumarda kaybettiğinde olmuyor bazı şeyler. Bir şeyleri yapabilmen için kumarda kazanıyor olman gerekiyor. Kaybettiğimiz zaman da olmuyor. dokuz dokuz. Kazandığımız zaman her şey var. Kaybettiğimiz zaman maalesef hiçbir şey yok.
From our flying section, we have nine red, low and odd number, first dozen, third column.
Kazanç lazım ama bize. Kazanç.
Compliments to all the winners. Now the bets are open. Thank you.
Şimdi vardır tabii ki şimdi e, illaki izlediğiniz. Pah, amına koyayım adamlar bir giriyor.
The bets are closed.
üç milyon T L.
Good luck.
üç milyon T L. yüz bin dolar. Bir kere görmemiştir bir arada. Tabii ki. Ama giriyor işte adam. Ne diyeceğim? on dört. Yürü. Ananın on bir var tamam. Olur. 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 Tamam. Tamam.
eleven black.
Ucundan köşesinden bir yerden aldık.
Dealer section three one black, eleven first dozen, second column.
Bir yerden aldık. Ucundan köşesinden bir yerden aldık.
Change the bets are open. You can change now.
Bir de bana bana bena.
Thank you.
Bir de nereye gidiyorsun ya? Gitme be. Salına salına yürü.
Hello everyone, my name is Ivona, I am your new dealer.
Hello on üç.
I wish you good luck.
Evet. Geldi. Karadır Kaşları. Müslüm Gürses. Karadır Kaşları şarkısını bunun için yazmış.
No more bets, good luck everyone.
Mübarek. Kaş olarak doğacakmış. Son dakikada insana bürünmüş. Bundan bir hayır geleceğini düşünmüyorum. Ya bir on üç atarsa ama yani burada sabaha kadar oynarız. İşte.
twenty-five red.
Ananın amıymış yani.
And my first winning number is the twenty-five red, and the number part of the button is zero section from third dozen, first column.
Karadır kaşları, ananın amını yaşlardır.
My compliments to the winners to the open, thank you.
Tipe bak. Evet, bir el daha sana şans veriyorum. dokuz at devam edelim. Hiç kimseye dış görünüşüyle yargılamamız, yargılamamamız gerektiğini bizlere öğret. Mesela ben de şu an Türkçe konuşamıyorum.
No more bets, good luck everyone.
Ben de Türkçe konuşamadığımla yargılanmak istemediğim gibi sen de dış görünüşünle yargılanma. dokuz at. Kimse hiçbir şeyle yargılanmasın.
Tamam, yedide varız en azından. Şu an bir tık yargılamamak için <clears throat> yapıyorum.
Seven red. The winning number is seven red. Small and the number part of the was and zero section from first dozen, first column.
Aynı mı? Bir dakika.
My compliments to the winners, the bets are open.
Ya bu otuz çevreye dönebilir ya.
Thank you.
otuz. Tekrar yargılamamamı istiyorsan, Türkçe'ye ben doğru konuştum. Sen de yargılanma, otuza.
Bets are closed. Good luck, everyone.
Hadi bak. <clears throat> on üç olur, tamam. Neyse.
thirteen black.
otuzun iki yanı ama var.
The winning number is thirteen black.
Bölge doğru, tercih doğru.
Small and the number part of the deer section from second dozen, first column.
on üç. Normalde abi benim şu an otuz bir bölge almam gerekiyor.
My compliments to the winners, the bets are open.
Ama ben almayacağım. Bak.
Thank you.
Normalde alınması gereken burada otuz bir bölgedir. Yani genelde tavsiye etmiyorum ama beni izleyerek eğer bir şeyler öğrenmek isteyen varsa buradan sonra otuz bir bölge alsın.
No more bets. Good luck, everyone.
Ben yirmi bir bölgeyi tercih ettim. Bu benim tercihim. Ama normalde otuz bir bölge alırdım. Ve yirmi bir bölgeden aldık.
thirty-four red.
Doğru, doğru tercih.
The winning number is thirty-four red.
Demek ki burada neymiş? Tecrübeymiş.
And the number part of the overline section from third dozen, first column.
Tecrübe konuşulmuş burada. Bu arada biz salaktan dört yüz yirmi iki bin liraya ne ara çıktığımızı anlayamadık.
My compliments to the winners, the bets are open. Thank you.
O zaman devamını otuz dört bölgesi normalde on yedi çevreden giderdim ama on iki bölgeye dönüyorum şu an. on iki bölgedeyiz abi şu an.
No more bets. Good luck, everyone.
Şu an normalin dışında farklı metotlar geliştiriyoruz. Kendimizle yarışıyoruz. Farklı şeyler deniyoruz. on iki geliyor mu acaba? Hadi bakalım.
sixteen red.
on altı. Tamam. Tamam. Her yerden yani burayı da alsak, burayı da alsak olmuyormuş.
The winning number is sixteen red. Small and even number part of the tier section from second dozen, first column.
on altı yani otuz iki bir canlanır gibi.
My compliments to the winners, the bets are open.
Bakıyorum şu kurpiyerin gözüne.
Thank you.
Tek gözü sıyırıyor. Toprağa bakıyor tek gözü. otuz ikiye atmaz. Bir el bekliyorum. Bir el bekleme ve sigara yakma molası veriyorum sizlere ve bana. Hep beraber sigaraları tüttürelim.
Bets are closed. Good luck, everyone.
Benim son sigaram kalmış. Şu, yok, bir tane daha var burada. Şurada çekmecede bir tane daha sigara vardı. O sigara çok. otuz iki atma. Tamam. Tamam bak. İyi ki oynamamışım.
fourteen red.
Oynasam çünkü otuz iki bölge alacaktım. O zaman bir tur daha bekleyelim.
The winning number is fourteen red.
Hızlı koşan atın boku genelde seyrek düşer.
Small and even number part of the overline section from second dozen, second column.
Bu seyrek düşmeye sebebiyet vermemek adına bekliyorum.
My compliments to the winners, the bets are open.
Bekliyorum abi.
Thank you. No more bets. Good luck, everyone.
Mustafa bir daha mail atar mısın kardeşim? Rica etsem. Bir daha mail atar mısın? Güzel kardeşim. Atmıştın, hatırladım seni.
thirty-five black.
Kusura bakma lütfen. Bir daha mail at, bir daha ilgileneceğim.
The winning number is thirty-five black.
Çünkü ben farklı bir konuda farklı bir tartışma yaşadım.
High the number part of the was and zero section from third dozen, second column.
O arada biraz karıştı. Bir daha mail atarsan tekrar ilgileneceğim.
My compliments to the winners, the bets are open.
Kusura bakma güzel kardeşim.
Thank you.
otuz beş arkası şuradan bir on beşe tıklayalım. on beşin çevresine de yapıştık. Çok alamadık. on altı bin.
No more bets. Good luck, everyone.
İyi ki çok alamadık. Boş ver. Çok almaya gerek yok. on beş. Ananın abi.
nineteen red.
on beşe bakar mısın be?
The winning number is nineteen red. High the number part of the was and zero section from second dozen, first column.
Neyse. Neyse.
My compliments to the winners, the bets are open. Thank you.
altıdayız abi. altıdayız. altı gelirse çok tatlı olur.
No more bets. Good luck, everyone.
Güzel olur. Müthiş olur. Harika olur. Bir altı rica edebilir miyim senden? Tamam olur. yedi at.
seven red.
Ananın amını at.
The winning number is seven red. Small end of the number part of the was and zero section from first dozen, first column.
yedi, on dokuz, otuz beş. on dört, on altı, otuz dört, on üç. Hiç oynamamam gereken bir rakam oynamam gerekiyor şu an.
My compliments to the winners, the bets are open. Thank you.
yirmi yedi. Oynamamam gerekiyor normalde. yirmi yedi abi. Oynamamam gereken bir rakam bu.
No more bets. Good luck, everyone.
Vur geri ananın amı be.
sixteen red.
Ha siktir pezevenk orospu çocuğu.
The winning number is sixteen red. Small and even number part of the deer section from second dozen, first column. My compliments to the winners, the bets are open.
Abi son bahisi yapıyorum.
Thank you.
Gelmezse kaçıyoruz buradan. Tamam. Son bahis. Gelmezse kaçıyoruz. Gelmezse kaçıyoruz da.
No more bets. Good luck, everyone.
Ananın amıymış otuz beş.
thirty-five black.
Ananın amıymış otuz beş. Anasını siktimin kara kaşlı karısı.
The winning number is thirty-five black.
Orospu çocuğu.
High the number part of the was and zero section from third dozen, second column.
Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Eşek ters dönecek de siki güneş görecek.
My compliments to the winners, the bets are open.
Amına kodumu at şuraya bir on yedi be.
Thank you.
At şuraya bir on yedi be.
Bu masaya neden girdiğimi sorgulamayın diyecektim de. Girmesem de olurmuş aslında. Eşkale baktığımız zaman olabilirmiş. E bir sıfır canlanır mı? Suat.
Spiel geschlossen.
Olabilir mi? Orhan.
dreiunddreißig schwarz.
Abi otuz daha buraya basalım.
Gewonnen hat die dreiunddreißig schwarz aus der kleinen Serie und gerade hoch.
Slota gidip sakinleşelim. Sonra tekrar canlıya gelelim.
Glückwunsch an alle, die gewonnen haben.
Öyle yapalım.
Machen Sie bitte Ihre Einsätze.
Siz de o arada şu like'ı bir yüze taşıyın. Teşekkürler. Ama tabii üç atarsa devam ederiz burada. Şuradan bir yirmi altıda. Abi ben burada zaten vereceğim değil mi bu? Amına siktimin otuzunu zaten öyle böyle vereceğim. Madem veremedim.
Spiel geschlossen.
sekiz daha şansımız kaldı. Yürü ananın amına basayım bir gibi senin ananı.
eins rot. Gewonnen hat die eins rot aus der Offline-Serie und gerade niedrig. Glückwunsch an alle, die gewonnen haben. Sie können wieder einsetzen.
üç yüze slota. Rulette karımızı aldık deriz.
Spiel geschlossen.
Devam ederiz. üç be!
drei rot.
Nice amına koyayım. Oğlum teke bak teke. Anasını sikeyim teke bak bak.
Gewonnen hat die drei rot aus der roten Serie und gerade niedrig.
Bak amına koyayım.
Glückwunsch an alle, die gewonnen haben.
Adamın böyle amına koyarlar be.
Sie können wieder einsetzen.
Oğlum ne yaptım ben böyle gene? Gene ne yaptım? Nasıl bir tektir abi bu? Şuna bak amına koyayım ya. Oğlum var mı lan ötesi? Var mı lan ötesi? Amına sokarım be.
Spiel geschlossen.
Of. Oğlum teke bakar mısın be? Bir üç daha yok mu be oraya? Bir üç daha canlanmaz mı? otuz. Ananı sikeyim.
dreißig rot.
Neyse devam abi. Ruletten devam. Akıyorken doldurmak gerek.
Gewonnen hat die dreißig rot aus der kleinen Serie gerade hoch.
Akıyorken doldurmak gerek.
Glückwunsch an alle, die gewonnen haben. Sie können wieder einsetzen.
Acayip tekti. Ama bak. Bak. Bunu atarım yani. Bunu atarım abi ben. Bunu atarım. otuz üçe de bunu atarım.
Spiel geschlossen.
Hallo. Hallo, hallo, guten Abend.
Ananın, ananın, ananın kaşları kara, ananın.
vierundzwanzig schwarz. Gewonnen hat die vierundzwanzig schwarz aus der kleinen Serie gerade hoch. Glückwunsch an alle, die gewonnen haben. Machen Sie bitte jetzt Ihre Einsätze.
Ne biçim tip amına koyayım. Adolf Hitler'e benziyor karı.
Spiel geschlossen.
Nostalji. otuz üç, üç otuz üç. Nostalji. Şimdi bu elden sonra sakinleşiyoruz. Bu elden sonra sakinleşiyoruz. Ama iki değil yirmi biri atarsa sakinleşmi. Gitme amına koyayım. O kadar gitme be biraderim.
Elf schwarz.
Gitme o kadar. Tık diye yere vuracaksın. Almanca rulet bu arada masada.
Gewonnen hat die elf schwarz aus der kleinen Serie und gerade hoch.
Harbi Adolf Hitler be. La bir kere de yanılayım be.
Glückwunsch an alle, die gewonnen haben. Sie können wieder.
Harbi bir kere de yanılayım. Adolf Hitler dedim karıyı, Almanca masadaymışız zaten. Al, al işte. Adolf Hitler'in e, bazı dönemler illegal şekilde seks yaptığı zamandan bir torunu olabilir yani bu. Öyle söyleyeyim yani.
Spiel zu.
Bak Adolf Hitler amına koyayım. Schweinsteiger'e benziyor karı. At şu yediyi, on sekizi, yirmi dokuzu, yirmi iki olur. Olur da amına koyayım.
zweiundzwanzig schwarz.
on sekiz var yanında be. Yine on sekiz be. üç katı amına koyayım.
Gewonnen hat die zweiundzwanzig schwarz aus der kleinen Serie gerade hoch.
Şuna bak.
Glückwunsch an alle, die gewonnen haben.
üç bin var amına koyayım. Birinde bin lira var.
Sie können wieder ihre Einsätze machen.
iki katı. <clears throat> E o zaman bir sıfır bölge canlanır da. Değil mi? Ananın ama. Bu kadar değil. Bu kadar canlanmaz. Yavaş gideceğiz dedik.
Keine weiteren Einsätze mehr.
Bir zero istiyorum senden. Sıfır. Yeşil. otuz beş olur tamam var. Var da amına koyayım.
fünfunddreißig schwarz.
Hep azlara giriyor be. Hep azlara giriyor.
Gewonnen hat die fünfunddreißig schwarz aus der großen Serie und gerade hoch.
otuz beş var. O zaman bir üç daha canlanmaz mı?
Glückwunsch an alle, die gewonnen haben. Sie können wieder einsetzen.
Bir üç daha canlanmaz mı? Bir üç daha bence ya çok be birader. Çok. Çok yani basmayalım o kadar, gerek yok. Şöyle zero bölge yapalım en azından. Böyle olsun. Bu kadar çok gerek yok.
Spiel geschlossen.
Yani üç inşallah yine gelsin. Önemli değil. Yine üç gelsin, yirmi altı gelsin, sıfır gelsin. Zaten en iyi üç, sonra yirmi altı, sonra sıfır olarak devam etmekte herhalde, herhalde. Vurmaz ki geri orospu evladı. on ikiye kadar varız zaten.
neunundzwanzig schwarz.
Vurmaz. İlla gidecek. yirmi dokuza illa gidecek.
Gewonnen hat die neunundzwanzig schwarz aus der großen Serie und gerade hoch.
O zaman bir otuz.
Glückwunsch an alle, die gewonnen haben. Sie können wieder ihre Einsätze machen.
Abi bak. otuz istiyorum. Amına koyarım bütün rakamları. Bir de yanları.
otuz. Haydi.
Spiel geschlossen.
on dört bin beş yüz lira var otuzda. Tek. otuz! otuz oğlum, otuz oğlum, otuz, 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 otuz be!
Gewonnen hat die dreißig Rot. Glückwunsch an alle, die gewonnen haben. Sie können.
Nice be oğlum be! Nice be oğlum, nice be, nice be! Of! Aman Allah'ım. Aman Allah'ım.
Spiel geschlossen.
Amına koyayım be. Al. Amına koyayım.
dreißig Rot.
Bir daha otuz attı. Orospu çocuğu. Aferin amına koyayım.
Gewonnen hat die dreißig Rot aus der kleinen Serie.
Abi kaç dakika oldu yayın açalı?
Glückwunsch an alle, die gewonnen haben. Sie können wieder einsetzen.
Yarım saat. Yeter amına koyayım. yirmiye tek atıyorum. Gelmezse siktir oluyorum gidiyorum. Amına koyarım da. Amına koyayım. otuz dakikasının zaten dört dakikası introydu, anasının amıydı. yirmi altı dakikada bir milyon. Amına koyayım gitmeyeni.
Spiel geschlossen.
Kalırsam orospu çocuğuyum. Direkt çıkacağım amına koyayım. Direkt çıkacağım amına koyayım. Muhabbet bile etmeyeceğim. Direkt uzayacağım. Ha yirmi gelsin devam. yirmi gelirse devam amına koyayım. Lan daha ne, ne yapayım daha amına koyayım. <laughs> Çok iyiydi lan. otuzun gelişi çok iyi. Bir de yirmi lan. yirmi. Ananın. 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 Ananın.
vierundzwanzig schwarz.
Abi ben devam etmem. Ben devam etmem. Yeter.
Gewonnen hat die vierundzwanzig schwarz aus der kleinen Serie.
Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizi çok seviyorum.
Glückwunsch an alle, die gewonnen haben. Sie können wieder einsetzen.
Görüşmek üzere. Çok güzel oyun. Çok güzel son. Mutlu son. Yarın görüşmek üzere. Eyvallah. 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 Eyvallah.